Hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Ben şu anda Selçuk'tayım. Birazdan ev bakmaya gideceğiz ki büyük ihtimalle bugün ev tutacağız. Bu arada büyük ihtimalle bir önceki videodan şey diyeceksiniz. Hani iki tane veda olacaktı diyeceksiniz. Olmadı. Bir tane veda oldu ama canları sağ olsun. Yani zaten seneye gidersem Antalya'ya yine görüşeceğim o arkadaşlarımla. Şu anda Selçuk'tayız. Birazdan Kuşadası'na geçeceğiz. Şu anda bir otelde kalıyoruz. Ve ev bakacağız. Hani kusura bakmayın, yolculuğu çekemedim çünkü çok yorgundum ve bir yandan dizi izliyordum. Umarım bugün bir ev bulup da tutabiliriz çünkü arabanın içi dop dolu. Yani benim bile oturacak yerim yok. <laughs> Hani yorganın üstünde oturuyorum. Korkum var mı? Evet var. Ya aslında düne kadar hiçbir şekilde bir korkum yoktu ama yola çıkarken böyle şey korkum vardı. Acaba arkadaş edinebilecek miyim? Hani bir ortamım olacak mı? Çünkü hani şey fark ettim. Antalya'daki gibi bir arkadaş ortamım evet olmayacak. Ama arkadaşım olacak mı? Orada güvenebileceğim insanlar olacak mı Kuşadası'nda? Elbette orada bir iki tane arkadaşım var ama bu arada beni tanımayanlar için ben önceden Kuşadası'nda yaşadım. Ama oradaki en eski arkadaşlarımla görüşmüyorum. Ben en son bundan bir 10-12 sene önce mi ne falan yaşadım. Ki arkadaşlarımla üniversitedeki arkadaşlarım çok farklı olacaklar. Çünkü bir tane arkadaşım orada İzmir'de okuyor liseyi. Bir tane arkadaşım bu sene üniversite sınavına hazırlanacak. O yüzden hani onlarla da pek görüşemeyeceğim. O yüzden de küçük bir korkum var, yani yalnız kalma korkum var. Ama bunu aşabileceğimi düşünüyorum. Sonuçta sizler varsınız. Yolculuğun devamını size çekmeye çalışacağım. Tabii yorgun olmazsam, çünkü gerçekten çok yorgunuz. Hani ben, annem, babam, yani biz genelde Kuşadası'na falan geldiğimizde asla hiçbir şekilde durmayız. Ama bu sefer böyle bir 3 defa falan durduk. Çünkü anlık bir yolculuk oldu. Biz aslında sabah saat 4-5 gibi çıkacaktık. Saat 10-11 gibi çıktık. Ve hani ani bir yolculuk olduğu için hiç dinlenemedik, hiç uyuyamadık. Neyse, size şimdiden iyi seyirler. Evet, şimdi Naz'la konuşuyoruz. Çünkü Naz beni çok özlemiş. Beni hemen aradı.
Evet.
Dedi Lara ben sensiz yapamıyorum. Kuşadası'na geleceğim dedi.
Hemen.
Ne zaman geliyorsun Naz?
Hemen. Hemen şimdi. Şu an kalkıp geliyorum.
Antalya nasıl bu arada, iyi mi?
Hı?
Antalya nasıl?
E işte.
Mutlu musun Antalya'dan?
Mutluyuz diyelim.
Ha, aferin. Adamım. Hadi kapatıyorum ben hadi. Hepinize merhaba. Kusura bakmayın, size pek fazla şey çekemedim. Çünkü gerçekten çok yorgunum. Size en fazla yola <laughs> çekebildim. Bir de şöyle bir şey var. Hani biz önceden Kuşadası'nda oturduğumuz için eski komşularımıza gitmek zorunda kaldık. Daha ev için eşya almak zorunda kaldık. Ha, bu arada evi tuttuk. Bir ev bulduk kendime. Evi tuttuk. Size birazdan ev turu yapacağım. Ama ev biraz pis. Bundan dolayı da çok özür dilerim. Bir de bugün okulun ilk günüymüş galiba. Yani daha doğrusu liselerin, ortaokulların, ilkokulların diye düşünüyorum. Artık pek fazla hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla bugün liselerin ilk günü. Ve umarım çok güzel geçmiştir ilk gününüz. Ki bu videoyu geç açacağım ama <laughs> hani umarım gerçekten güzel geçmiştir. Benim de üniversitem haftaya başlayacak. Heyecanlı mıyım? Evet, heyecanlıyım. Birazcık da korkum var açıkçası. Ya dediğim gibi az önce hani arkadaş edinme korkusu tarzı. Ya sadece o korkularım var. Bir de hani derslere yetişebilecek miyim? İşte onları nasıl kafamda birleştireceğim? Onların da korkusu var ki bunları zamanla öğreneceğimi düşünüyorum. Ama hiç böyle tek başıma yaşama korkusu hiç yok. Hatta bu sabah uyandığımda, ki dün gece ilk gecemdi bu evde, hani kendimi o kadar huzurlu ve o kadar evimdeymiş gibi hissettim ki hani ondaki hiçbir sıkıntı yaşanmadı. O zaman size şimdi ev turu yapacağım. Şimdi burası oda, burası biraz pis olabilir. Ben buraya duvar halısı koymayı düşünüyorum. Burası misafirler için yatak, burası da dolabı. <laughs> Neyse, burası ayna, burası tuvalet. İşte bunlar ayakkabılar falan. Burası mutfak, buzdolabı. Burası yemek yeri. Daha kahvaltımı yapmadım, yapacağım. Bunlar kitaplarım. Daha doğrusu kitaplarımın bir kısmı. İşte burada valizler falan var. Şurada televizyon var. Şurada da koltuk var. Bir de buraya da duvar halısı ya da halı duvarı ne diyorlarsa onu oraya koymayı düşünüyorum. Buraya da kendime şöyle küçük bir yer yaptım. Şuraya kitaplık koymayı düşünüyorum ya da şuraya ki kitap okuyabileyim böyle oksijenin <laughs> karşısında. Bu da benim. Biraz kısa oldu. Bunun sebebi de şu, zaten hani son bölümlü vlog. Hani bu taşıma vlogu, vedalar falan fistan, bu son bölümüydü. Başka videolar tabii ki de çekeceğim sizin için. Ki zaten alttaki yorumlara da yazabilirsiniz içerik fikirlerini. Yani sizden tek isteğim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğenin. Beni takip edin. <laughs> Beni sevin. Bu kadar yani.
Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Sizi çok seviyorum. Şimdi sizi öpeceğim. Bak şimdi 1, 2, 3.